Merhaba, hoş geldiniz. Bu videomuzda yapay zekanın geleceği ve potansiyel riskleri hakkında derinlemesine konuşacağız. Bu videoda yapay zekanın nasıl geliştiğini, gelecekte neler getirebileceğini, bu teknolojinin doğurabileceği olası riskleri ve bu risklere karşı alınabilecek önlemleri ele alacağız. Hazırsanız yapay zekanın büyüleyici ve karmaşık dünyasına doğru bir yolculuğa çıkalım. Yapay zeka teknolojilerinin hızla ilerlemesi, sağlık, ulaşım, eğitim ve iş dünyası gibi pek çok alanda devrim yaratıyor. Özellikle derin öğrenme ve doğal dil işleme alanlarındaki gelişmeler, yapay zekanın daha sofistike ve insana benzer yetenekler kazanmasına olanak tanıyor. Otonom araçlar, akıllı ev sistemleri, kişiselleştirilmiş tıp ve dijital asistanlar gibi yenilikler yaşam kalitemizi arttırıyor. Otonom araçlar trafikteki kazaları azaltma potansiyeline sahipken, akıllı ev sistemleri enerji verimliliğini artırarak çevreye katkıda bulunuyor. Yapay zeka algoritmalarının ve makine öğrenme tekniklerinin sürekli iyileştirilmesi, yapay zekanın yeteneklerini ve kullanım alanlarını genişletiyor. Yeni geliştirilen algoritmalar daha hızlı ve verimli sonuçlar üreterek yapay zekanın uygulama alanlarını genişletiyor. Yapay zeka destekli teşhis sistemleri doktorlara hastalıkları daha hızlı ve doğru teşhis etmede yardımcı oluyor. Örneğin I B M'in Watson sistemi kanser teşhisinde kullanılıyor ve hastalıkların erken teşhisine olanak tanıyor. Yapay zeka ayrıca hastaların tedavi süreçlerini kişiselleştirerek daha etkili tedavi planları sunuyor. Otonom araçlar trafiği azaltma ve yol güvenliğini artırma potansiyeline sahip. Google'ın Waymo projesi sürücüsüz araç teknolojilerinde öncü durumda. Bu araçlar trafik kazalarını azaltma ve ulaşım sürelerini kısaltma potansiyeline sahip. Yapay zeka, eğitimde kişiselleştirilmiş öğrenme deneyimleri sunarak öğrencilerin bireysel ihtiyaçlarına göre adapte edilmiş içerikler sunuyor. Ayrıca öğretmenlere öğrencilerin performansını izleme ve değerlendirme konusunda yardımcı oluyor. Yapay zeka, finansal piyasalarda veri analizi yaparak yatırım kararlarını optimize etme ve risk yönetimi süreçlerini iyileştirme konusunda önemli bir rol oynuyor. Algoritmik ticaret ve fraud tespiti gibi uygulamalar finansal sektörün etkinliğini artırıyor. I B M Watson, Watson büyük veri analiz yetenekleri sayesinde kanser gibi karmaşık hastalıkların teşhis ve tedavisinde kullanılıyor. Hastaların genetik bilgilerini analiz ederek en uygun tedavi seçeneklerini belirleyebiliyor. Google Health, Google'ın sağlık alanındaki yapay zeka çalışmaları medikal görüntüleme ve teşhis alanında önemli ilerlemeler sağladı. Örneğin Google Health'in geliştirdiği algoritmalar, röntgen ve M R görüntülerinde hastalık belirtilerini tespit edebiliyor. Waymo, Google'ın otonom araç projesi Waymo, sürücüsüz araç teknolojisinde önemli bir kilometre taşı. Bu araçlar trafik kazalarını azaltma ve trafik sıkışıklığını hafifletme potansiyeline sahip. Tesla Autopilot. Tesla'nın autopilot sistemi yarı otonom sürüş özellikleri sunarak sürücülerin güvenliğini artırıyor.
Sistem, araçların otoyollarda kendiliğinden sürüş yapmasını ve park etmesini sağlıyor. Yapay zeka sistemlerinin hacklenme riski, kullanıcı verilerinin ve sistemlerin güvenliğini tehdit ediyor. Özellikle otonom araçlar ve sağlık sistemleri gibi kritik alanlarda güvenlik açıklarının ciddi sonuçları olabilir. Yapay zekanın karar verme süreçlerinde adalet ve tarafsızlık konuları büyük önem taşıyor. Örneğin, yapay zeka tabanlı işe alım sistemlerinin ön yargılı olması eşitsizlikleri artırabilir. Ayrıca yapay zekanın gözetim sistemlerinde kullanımı bireylerin mahremiyetini tehdit edebilir. Yapay zekanın iş gücü üzerindeki etkileri, bazı mesleklerin otomasyon nedeniyle ortadan kalkması ve yeni iş alanlarının ortaya çıkması ile karmaşık bir tablo oluşturuyor. İşçilerin yeni beceriler kazanması ve mevcut iş gücünün yeniden eğitilmesi gerekiyor. Yapay zeka teknolojilerinin güvenli ve etik bir şekilde kullanılması için küresel düzenlemeler ve standartlar oluşturulması gerekiyor. Regülasyonlar yapay zekanın zararlarını minimize ederken faydalarını maksimize etmeyi hedeflemeli. Yapay zekanın iş gücü üzerindeki etkilerini dengelemek için çalışanların yeniden eğitilmesi ve yeni beceriler kazandırılması önem taşıyor. Eğitim sistemleri teknolojik gelişmelere ayak uyduracak şekilde güncellenmeli. Toplumsal uyum, yapay zekanın toplum üzerindeki etkilerini anlamak ve bu etkileri yönetmek için hükümetler, işletmeler ve sivil toplum kuruluşlarının işbirliği yapması gerekiyor. Toplumun geniş kesimlerinin yapay zeka teknolojilerine erişimini sağlamak, dijital bölünmeyi önlemek açısından kritik öneme sahip. Bu videoda yapay zekanın geleceği ve potansiyel riskleri üzerine kapsamlı bir bakış sunduk. Yapay zeka, hayatımızı pek çok açıdan dönüştürme potansiyeline sahipken, bu teknolojinin getirdiği riskler ve etik sorunlar da göz önünde bulundurulmalı. Bu teknolojilerin güvenli ve adil bir şekilde geliştirilmesi hem bireyler hem de toplumlar için büyük önem taşıyor. Bir sonraki bölümümüzde Yapay Zeka ve İnsanlık için Öneriler başlığı altında yapay zekanın insanlık için en iyi nasıl kullanılabileceğine dair stratejiler ve öneriler sunacağız. Bu bölümde yapay zekanın toplumun çeşitli kesimlerine nasıl daha iyi hizmet edebileceğini, potansiyel sorunları nasıl minimize edebileceğimizi ve bu teknolojiyi daha sürdürülebilir ve etik bir şekilde nasıl geliştirebileceğimizi tartışacağız. Geleceğin bu heyecan verici teknolojisi hakkında daha fazla bilgi edinmek ve yapay zekanın toplum için nasıl daha faydalı olabileceğini öğrenmek için bizi izlemeye devam edin.